Merhaba arkadaşlar, 6. bölümümüzde devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Yağmur da tüm hızıyla devam ediyor. Buradan geldik. Evet, yavaştan ilerleyelim. Öncelikle bir görev tanımımıza tekrardan bakalım. Hala evet, Martin'i bulmaya çalışıyoruz. Bu sefer yönetim bloğu. Yani hani ilk bölümde girdiğimiz yer vardı ya. Yani ilk bölümde başladığımız yer. Orası yönetim bloğu olması lazım. Admin block diyelim oraya. Şimdi buradan bakalım. Kütüphane, lobi aşağıda. Lan. Evet, biri vardı ama. Dur bakayım şuraya tekrar. Tamam. Yine bakayım. Biri geliyor. Evet, maalesef geliyor. Kaçmamız lazım yine. Zıpla koltuktan, süpersin. Hayır, geliş yok. Çık çık çık. Buradan yol gelmişti. Yine mi kardeşim ya? Yine mi ya? Şu elemandan bir türlü kurtulamadık arkadaşlar. Çık şuradan. Maalesef öldük. Evet arkadaşlar, burada hızlı olmamız gerekiyor. Çünkü gafil avlandık. Biraz daha şey baktık, hani yavaş kaldık. Göreve falan baktık. Bu eleman bizi gördü. Tamam. Biz buradan devam edelim o zaman. Buradan gidilmiyor. Kameramız zaten bozulmak üzere. Gördü değil mi? Evet. Tamam, bu buradan gelirken bu taraftan geliyormuş. Güzel. Şurada ne varmış? Aha. Aha. Gördüm. Hızlıca bulduk vallahi bu sefer. Ya Chris oğlum bir git lan. Burada biri var. Evet, bölüme yeni başlamıştık. Gafil avlandık. Bir de kovalayınca doğru yolu bulamıyorsun. Eleman öldü mü acaba ya? İnşallah ölmüştür. Ses duymaya çalışıyorum. <laughs> Bizim adamın kalbi küt küt atıyor. Tamam, kaydımızı aldık. Çok iyi. Yönetim bloğuna da geldik gibi gözüküyor. Kütüphane. Evet, pilimiz 5 tane var. Yeterli şu anda herhalde.
Bir doküman. Hemen bir bakalım neymiş bu doküman. Almancadan çevrilmiş. Morfojenik motor gelişimi üzerinde yaptığı çalışmaların devam ettiği ile ilgili haber aldım demiş. İmza Kunax. Buraları siz de okuyun dostlar mutlaka. Bir dakika. Şu kapı açılıyor mu? Yok. Kapı diye bir şey kalmamış ki. Buradan da yolu tıkamışlar. Aşağıda bir şey gözükmüyor. Evet, tek gidiş buradan.
Yes, I'm supposed to tell you the key to the house of God is in the theater, behind the light. In the theater, behind the light.
Işığın arkasında.
You have to see the movie, so that's where I left the card. Okay?
Kartı bıraktığı yer orası. Dinleme salonundaki anahtarı al. Işığın arkasında.
Yes, coming! I'm coming!
Sen bize niye yardım ediyorsun lan? Tiyatroya git dedi ha. Ulan arkadaş. Yardım ettiklerinde bile <laughs> kıllanıyor insan değil mi? Ya demin açamadığımız kapı galiba bu. A210. Bakalım şöyle. Piyano sesi geliyor. Bir dakika, kaydı aldı. Şuraya da bakayım açılıyor mu diye. He tamam. Çekil lan. Allah, piyano sesi geliyor. Evet, yukarıda da bir yer var. Şuraya bir göz atayım. Saklanmak için bölge. Tabii ki açılmayacak. İyi tamam. Buradan geldik ve şuradan çıkabiliriz. Şimdi arkadaşlar biz çayımızı içiyoruz, kahvemizi içiyoruz. Ben konuşamadım. Böyle rahat rahat oynuyoruz ama bu elemanın psikolojisini düşünmeniz lazım. Bu eleman şu an 5-6 bölümdür burada. Hani oyunda sürekli kaçıyoruz gibi düşünüyorsunuz ama düşünsenize burada olduğunuzu siz ne yapardınız yani? Öyle bakmak lazım bir de olaya. Parmaklar da gitti. Zaten ben biz buradan çıkabileceğimizi de pek düşünmüyorum ha. Bakalım ne olacak. Zıpla. Oo, çok zıpladın. Piyano çalan bir manyak. Kim acaba? İyi de güzel de çalıyor ha. Piyanoyu ben çok severim.
Ops. Reis'le tanışmış olduk. Oğlum bu tip ne lan? Ağzını şey yapmışlar, dikmişler. Bro sen takıl. Muhtemelen yeni düşmanımız sensin. Tekrar bir görev güncellemesi, dinlenme salonu ve anahtar. Bakayım şuradan. Şöyle geçiş var mı? Evet. Bir şey de gözükmüyor ki arkadaş. Aa, elemanı gördüm. Başka biri var mı? Şurada biri var. Şurada biri var. Şurada var. Muhtemelen burada bir sürpriz bekliyor bizi. Haydi bakalım. Aa, deminki Psycho. Mum ışığında güzel de çalıyordu ha. Şunlardan biri şimdi bizi korkutabilir. Ulan.
Exit interview recorded December 27th, 1985 in Los Alamos, New Mexico.
Dur bakalım şunu bir izleyelim.
Clearance Sierra Alpha, subject Dr. Rudolf Wernicke, 14866.
The films are real.
There was no alteration to the footage at all, no trickery?
None.
In June of 1943, you recorded 3 instances of spontaneous bleeding. Half a dozen test subjects began to develop brain tumors.
Yes, the autopsies revealed that the tumors were pure lead.
It killed them? Can you explain why the results could not be reproduced in the United States?
I have my theories. My homeland in those years. It's impossible to understand the things we felt, what we believed. The overwhelming fear, ecstatic rage, and English words are insufficient. More than hope. A human mind in that environment is capable of extraordinary things.
You're saying the experiment needed...
A proximity to death, to overwhelming madness.
Evet, burada insanları nasıl delirttiklerini, niye delirttiklerini de anlıyoruz arkadaşlar.
Only a test subject who had witnessed enough horror.
Hemen notlarımıza bir bakalım. Bizim eleman bir not aldı. 25 yıllık bir ses kaydıymış. Kişilik bozukluğu yaşayan bazı insanlardaki spontan kanamalardan, tümörlerden vesaire vesaire. Yine her şeyin altında bilim ve Nazi. Sadece biri. Evet, beraber izledik.
Walrider. Şu Walrider nedir ya? Neyse.
Was capable of activating the engine.
Do you believe your test subjects achieved something supernatural?
No.
Do you think that they contacted something supernatural?
Nothing is supernatural.
Then what was it? You said Project Walrider was a gateway. A gateway to what?
Evet, Walrider girdi ve kayıt bitti sanırım. Kim açtı lan bu arada kaydı? Ha, dedi ki filmi izle. Eleman dedi filmi izle demişti. Anahtar ışığın arkasında dedi. Acaba tiyatro derken burada mı? Burayı mı kastetti? Anahtar ışığın arkasında. Ha, ışık şurada geldiğine göre anahtar da burada demektir. Buraya nasıl gideceğiz? Lan kamerada var ya. Orada hiç pili yok. Oğlum pil de çıkmayınca hiç çıkmıyor ya. Telefon meşgulle bırakmışlar. Burada da bir şey yok. Bizim yukarıya çıkmamız lazım. Lan.
You have to find Wernicke. Only way.
Kim lan o konuşan? Hala var. Biraz daha pil gitsin. Öyle açacağım. Yukarı çıkabiliyor muyuz? Evet, çıkabiliyoruz. Çünkü bizim yukarıdan gitmemiz lazım. Ama şuradaki kapıyı da bir deneyeceğim. Ha, doküman varmış burada. Onu da bir bakalım. Evet, ellerinizi düzenli olarak yıkayın. <laughs> Diyen bakteri. Doğru. Kapı açılıyor mu? No. Yukarı çıkacağız, evet. Bir pil olsa çok iyi olurdu be. Şunu da şurada değiştirelim de sonra aksiyonun ortasında kalıyoruz ya. Açılmıyor. Devam. Şuradan geçene kadar karanlık. Tamam. Ses geliyor yine ya. Pil gördüm orada. Pil mi anahtar mı? Sonra karıştırmayalım. Yok, bu pil. Lan. Arkadaş ya, sizin olayınız nedir ya? Niye kapadın oğlum kapıyı? Açamıyoruz. Bakalım anahtar. Aha anahtar. Ya bro, yaptığın iş mi şimdi senin yani? Tıklıyorum ama kapıyı açamıyoruz nedense. Şimdi geri mi döneceğiz?
Buradan bir yol mu bulacağız? Şuraya bir iyice inceleyelim. Pencerenin önü kapalı. Ha, şuradan geçemiyoruz. Tel örgü var. Bak şu kapı açık. Bu kapı nereye çıkıyor acaba? Bizim eleman kapıyı açmıyor. Tırstı herhalde. Geri dönelim. Aha. Kapıyı açtı, tamam, şuradan. Ha, şuradan, tamam. Ulan işiniz gücünüz oyun. Kahve yudumladım, sil burayı. Pili bitirmeyelim de. Bir şey göremiyorum zaten. Ha, şimdi zıplayacağız arkadaşlar. Ha, helal. Şu anahtarı alalım. Üçüncü kat anahtarı alındı. Şimdi geriye gideceğiz. Geriye döneceğiz herhalde. Şurada tekrar bakayım bir şey var mı? Eleman bize filmi açtı. Bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Dedim ya, buradakiler kötü olmayabilir ya dostlar, tahmin ettiğimiz gibi. Yani kötü değil, zihinlerine giriliyor. Ha bak. Tamam, buradan geri dönebiliriz. Hayret, yalnız kovalayan falan yok. Ben bekliyorum birazdan biri çıkacak. Bizi kovalayacak diye ama. Devam edelim. Açılmıyor kapı. Şöyle tepemize de hiç bakmadık. Şöyle etrafı bir inceleyeyim de. Şuradan çıkabiliyor muyuz? Ha, önünde şey varmış, sandalye. Şuradan hızlıca kapıya doğru koşayım. Tam tahmin ettiğim gibi arkadaş ya. Lan biz buraya nereden geldiydik? Biri geliyor yalnız. Dostlar biz buraya şu kapıdan mı geldiydik ya? Yo. Vay anasını ya. Biz buraya şu yukarıdan zıplayıp mı geldik acaba? Ayak sesi de geliyor birinin. Şuraya saklanamıyoruz mu? Dur, ben daha düşmanımı göremedim ya. Ha, şurada. Onun açtığı kapıdan gideceğiz belki de ya. Doğru.
Tamam da o orada duruyor ya, gitmiyor ki. Aa, gördün değil mi? Satırlı herif. Hop, bir fake atayım. Açıyor mu kapıyı? Ah, açmadı. Tamam. Şu bizi görmeden. Kapı abi kapıyı, rahatlayalım. Tamam. Bu hala gelebilir ha buraya. Şurayı açıyor muydun? Yok. Şurayı açar kesin. Heh. Süper. Kapat abi kapıyı. <laughs> Nereye gidiyorsak artık böyle. Tamam, kaydı aldık. Elemana da şey attık lan. Fake. Kapıyı aç oğlum. Şimdi görev ne? Hala Peder Martin'i bul ya. Şuradan açayım. Açılmıyor. Asansör. Evet, tahmin ettiğimiz gibi asansör. Ama yine de şu kapıyı da bir deneyeyim. Arkadaş bu müzik ne ya? Bir yerlerde pil var mı? Tamam neyse, başımıza bir şey almadan, bela almadan gidelim. Anahtar gerek. Anasını satayım ya. Demektir ki buradan gideceğiz. Hayda. Kafeterya, library, dinlenme odası falan filan. Şurası. Pil değiştireceğim evet, aklımda ama biraz daha bekleyeyim. Azıcık daha var. Buradan da bir psikopat çıkar kesin. Radyo, pil. Devam. Gördünüz mü? Dediğim gibi bir psikopat daha. Dur. Evet, şimdi devam edebilirim. Dur, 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 dur. Şunu bir yenileyim. Şu arkadaşı hiç rahatsız etmeden dolanabiliyoruz mu? Peder mi lan o yoksa? Yok, zannetmiyorum. Orada bir pil mi var? Tamam neyse.
Şöyle bir etrafıma bakayım. Tamam. Oğlum bu müzik nedir ya? Ayıp değil mi lan? Daha çok geriyorsunuz. Karanlıkta oynuyoruz zaten. TV açık. Evet. Kafayı yemiş bir arkadaş daha. Hiç bulaşmayalım şuna. İşe yarar bir doküman veya bir pil yok. Burada da yok. Ben takıl. İlerleyelim bakalım. Şuradan geçeceğiz. Ehen. Devam edelim. Kaydımızı aldık. Seni hiç rahatsız etmeyeyim ben. Oğlum biraz daha yavaş kapa ya. Şuralarda bir şey var mı? Yok. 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 Evet, asansör de çok geride kaldı ya. Şimdi bir de asansöre doğru koşacağız kesin he. Kovalayan yok. Hepsi dua ediyor. Ops, bir kişi daha varmış. Tamam, siz takalım. Yuh, biraz yavaş lan. Lan çıkıp kaçalım işte buradan. Dur. Sonra atlarım, bir daha geri dönüşü yok. Şuralara da bakacağım. Hacı ne yapıyorsunuz lan? Aha, döküman. Müzik de saykolaşmaya başladı iyice. Yahuda İncil'iymiş. Dökümanın ismi. Walrider'a mı dua ediyormuş bu manyaklar? Kim lan bu Walrider? Ha, pil. Güzel. Geçiş kapalı. Dışarı atlayacağız. Burası değildi. Aha, burasıydı. Atlayacağız da nereye gideceğiz acaba ya? Aa yo, atlamayacağız, evet. Yan taraftan şu odaya zıplayacağız. Oğlum üşütürsün lan, altına çık.
Ha, yine bir psycho bir yazı yazmış buraya. God hates sickness. Tanrı nefret ediyor hastalıktan diyor. Şöyle. Ne oluyor lan, ses geldi. Paradan nefret ediyor Tanrı falan filan. Değil mi? Tırstım çünkü oradan. Yani mecburen. Ha iyi bak, burayı açabilirsek şuradan koşarız. Mecburen şimdi o adam bizi kovalayacak gibi duruyor. Bura bak sakın, tamam mı? Saçma sapan yazılar yap. Oha, ikizler. Saldırmıyorlar. Beyler bak rahat durun, tamam mı? Oo, bu adam demiştim bizi tuzağa çekiyor diye.
In just a moment.
Anahtar. Rahibi asmışlar lan.
My Job, you alone shall escape the Telvin. This is your penultimate act of witness.
Kaçacağım evet.
The promise of the prophets was always freedom from death.
Sondan bir önceki mi?
And here it is. You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free.
Şöyle yavaştan geriden kaçacağım çünkü.
You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom.
Heh, eyvallah bro.
We will all of us be free.
Asansöre bineceğim, okey.
Now, my son.
Lan yakıyorlar ha herifi. Oğlum siz ne tür bir manyaksınız lan. Kaç abi. Ops. Eyvallah brolar. Ne taraftaydı lan? Heh. Uçuyor mu? Hadi be. Oğlum şurada işte asansör ya. Yapma be. Notumuzu da aldık. Dur şimdi şu notu okuyayım. Hem de bir dinlenmiş oluruz. Bok göndermesi için. Ben de sanmıyorum. Kaç bölümdür onu arıyoruz zaten ya. Bir çıkış yolu buldum demektir. Hadi bakalım. Finale doğru gidiyoruz anlaşılan. Abisi koş. Oğlum geldiğim yer de açık. Peder yanıyor. Bakalım bura bizi nereye götürecek.
Evet, güzel bir şekilde gidiyoruz. Her şeye gel. Ya oğlum yine mi sen lan? Hatırlıyor musunuz nereden geleceğimizi? Yok. Gel bakalım insan azmanı. Eyvallah. Hops, o diğer kapıydı. Aç bakayım. Aç bakayım. Lan çekil çekil. Tamam. Tüm suyu yedik ya adamdan ya. Oo, eli de ağır ipnenin ha. Abi ama bu nedir ya? Maşallah bütün kapıları açtık ama yine de. Evet arkadaşlar, bence olay şurada. Tekrar deniyorum ama olay burada işte. Aynen. Bu gelsin. Biz buna bir fake atalım. Ondan sonra oraya tekrar gidip bakalım. Burada biz çünkü boşuna uğraşıyoruz. Boşuna dolanıyoruz. Burada bir şey yok. Bak bu da fake atıyor ya. Oğlum nasıl bir tipsin lan sen? Dur lan şurada. Koş koş koş. Tek çözüm burada bence. Buradan devam edeceğiz. Şuraya tekrar bir bakayım. Dur, kapı kapanıyor mu? Kapan. Heh. Rahatız bro. Burada kapı vardı değil mi? Kapı açılmıyor. Şöyle uzaktan bakalım ya. Aha. Lan. Gece görüşü yüzünden göremiyoruz ha. Bura olabilir mi? Tamam süper ya. Oh be. Şurada biri var mı acaba? Hemen zıplamak istemiyorum aşağıya. Şuradan gidebiliyorsam buradan devam edeyim. Bura açılıyor mu? Yok. Buradan devam etmem gerekiyor demek ki. Tamam. Şu Chris'ten bir kurtulamadık. Aha süper. Hadi görüşürüz. Sonunda bindik. Şu asansör bizi var ya mahvetti ya. Aşağı iniyoruz. Şöyle bir görev güncellemesi seni ana çıkışa götürecek. Tamam. Açıl bakayım. Hop. Ana çıkıştan da aşağı iniyoruz. Zemin kata iniyoruz. Lan Father var ya, yine yaptın şovunu ya. Gider ayak.
Hop. Aşağıya indik. Başka bir yol bul. Şimdi arkadaşlar 7. bölüme geçiyoruz. Burada bir pause vereyim. Chris zaten bizi kovala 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 bitirdi. Bir çay kahve alayım. Size de aynısını tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümde görüşmek üzere.